Merhabalar sevgili arkadaşlar. Çözüm Danışmanlık ve Terapi Merkezi'nin bu haftaki eğitim serisiyle yeniden sizlerle birlikte olmanın güzelliğini ve coşkusunu yaşıyorum. Sevgili arkadaşım sen, sevgili dostum sen. Binlerce kapıyı açsan da ne olur ki gönül kapısını açmadıktan sonra. Binlerce dostun olsun isterse neye yarar ki yüzündeki maskeyi çıkarmadıktan sonra. Ve binlerce sevenin olsun ne fayda olur ki ihtiyacın olduğunda yanında olmadıktan sonra. Ve yine binlerce gözün olur olsa ne işe yarar ki nasıl bakman gerektiğini bilmedikten sonra. Ve yine binlerce gönüle sahip ne işe yarar ki içinde barınacak biri olmadıktan sonra. Her şey değişir yaşam içerisinde. Her şey gelir ve geçer. Bu da geçer yahu diye bir öykü duydunuz mu? Evet, eğer sen de şu anda takıldıysan, düşüncene, duyguna, olguna, olaya ve kendini çaresiz, yetersiz, gereksiz hissediyorsan, çaresiz olduğunu düşünüyor ve bunun kaderin olduğunu düşünüyorsan, senin de bilmen gereken, fark etmen gereken şudur sevgili dostum. Bu da geçer yahu. Ve unutma, insanlık tarihi otuz beş bin yıldır devam eden bir akışta ve sürüşte. Niceleri oldu ki değişmez denen her şey değişir. Dönüşür, sen yeter ki sabretmeyi bil. İçinde şu anda yaşadığın sorun, sıkıntı her neyse şunu net bir şekilde bilmeni istiyorum ki zamanı geldiğinde o da değişecek, o da dönüşecektir. Bu da geçer yahu, bunu zihninin, yüreğinin bir köşesine kazıyarak yaz ki içinde bulunduğun o an, geçmez dediğin o korkular, bitmez dediğin o acılar, tamamlanmaz dediğin o cezalar zamanı gelince bitecek ve geçecek. İddiam şudur ki şu anda hayatında çok önemli sorun teşkil ettiğin her neyse o zaman geldiğinde ve tamamlandığında geçecek ve bitecektir. Şu anda nerede olursan ol, ister içeride, ister dışarıda, istiyorsan bir yaylada, istiyorsan denizde, istiyorsan evde, istiyorsan işte. Hangi sorunların, hangi düşüncelerin, hangi negatif duygun varsa bil ki o an sen onun etkisinde olduğundan dolayı seni etkiliyordur.
Ve zamanı geldiğinde o da geçecektir. Biz sanırız ki o an içinde yaşadığımız o durum, o korku, o ızdırap hep devam edecek ve devam ederken de canımız yanmaya devam edecek diye düşünürüz. Şunu bilmeni istiyorum. Yaşadığın her şey ya da o neyse sen de atman gereken adımları atarak onu değiştirebilir, dönüştürebilir ve geçmiş tamamlandığında onda bir anı olarak sen de bahsedebilirsin. Öylesine bir anıydı ki geldi ve geçti. Bu da geçer. Üzülme denen her nakaratta üzülmeyi kendine, algınla ilgili yaşadığın olguya yüklediğin anlamlardan başka bir şey değil. Evet, kader diye bir olgu var ve kader olgusu asla sabit, stabil ya da sana özgü bir şey değildir. Ve Yaradan kendi kitabında biz kaderinizi çabanıza bağlı kıldık diye buyurmadı mı? Öyle buyurduysa ne duruyorsun? Sen de mevcut durumunu dönüştürmek, değiştirmek ve adım atmak için çabanı ortaya koysana. İlk atman gereken adımla eğer cesaretle dönüşüm, değişim ve başkalaşım için adımlar atıyorsan önce buna inanmalı ve bunu kabul etmelisin. Hayatından neleri aştın, neleri başardın? Bir dön ve geriye bak. Nice geçmez dediğin dertler son bulmadı mı? Nice tamamlanmaz dediğin sınavlar neticelenmedi mi? Nice bitirilemez dediğin işleri sen bitirmedin mi? O zaman ne diye hayıflanıyorsun? O zaman neden takılı kalıyorsun? O zaman neden geçer yahu sen de demiyorsun? Şunu bilmeni istiyorum. Her şey geçer, zaman geçer, sen de geçersin. Değişmeyen tek şey değişimin kendisi olmakla birlikte her şey dönüşür. Ancak nereye dönüşünün, nereye evrilmesinin kararını sen vermelisin. Rüzgar başka yönlerden esebilir. Rotalar farklı alanlardan gösterilebilir. Sen hangi yöne, hangi zamana, hangi bölüme rotanı çevirmek istersin? İşte bu senin seçimin, bu senin çabanla mümkün olacaktır. Değişmez dediğin her şey değişirse sen de değişiyorsun. Şu anda bu konuşmayı sizlerle yaparken yüzlerce, binlerce hücremiz yenilendi ya, sen de, ben de, hepimizde. Değişim evrensel bir yasa. Sen inansan da, inanmasan da değişim olacak ve kendini imkansız olarak gören, vazgeçilmez olarak gören binler, yüz binler, milyonlar mezarlıklarda Durmuyor mu? Bunu anımsa, bunu hatırla. Elbette ölüm hak ve kaçınılmaz. Sen de oraya doğru giderken bir ki bir toprağa dönüşecek bedenin ve cesetin, ruhun yeniden buluşacak, büyük okyanusa, büyük nehre tekrar kavuşacak, geldiği yere dönecek ve sen bunu bildiğin halde şu anda içinde bulunduğun o çaresizlik niye? Akışta ol, atman gereken adımları cesaretle, özgüvenle atarak çabanı, kaderini değiştirmek noktasındaki adımları tamamlarsan kaderin dönüşecek, geleceğin dönüşecek ve her şey daha güzel olacak. Eğer sen istersen, sen inanırsan. Hadi ne duruyorsun? İlk adımı atsana. Hadi ne bekliyorsun? İlk hamleyi yapsana. Ve unutma, attığın her adım yeni adımın ilk basamağı olacak. Ve onlarca basamak çıkan herkes ilk yolculuğuna o adımla başlamıştır. Cesaretle dönüşüm ve değişim, evrilme sürecin başlaması için üstüne üstüne ısrarla gitmelisin. Ve inandığın her şey senin gerçeğin olacak. Neye inanırsan o. Şimdi ilk adım atmaya başla. Ne duruyorsun? Tamamladığın, bitirdiğin ve aradan uzun zaman geçtikten sonra o zamanı da anı olarak dediğin ve almam gereken dersi aldım ve bugün böyleyim diyen sen olarak bütün sorunların çözülüyor ve sen çözüme adım attıkça değişecek. Her şey gönlünüzce olsun, çözümlerin çözümlendiği, düğümlerin açıldığı güzel, mutlu ve sağlıklı günler seni bekliyor. Ne duruyorsun? Adım atsana. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.